Merhabalar sevgili dostlar, yine sizlerle beraberiz. Önce bir yasal uyarımızı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir arkadaşlar. Burada kendi şahsi görüşümü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz araştırıp öyle karar verin. Evet, yasal uyarı gördük. Hemen e, teknik analizime geçelim arkadaşlar. SASA Polyester'i inceleyeceğiz. Sasa'yı en son salı akşam yapmıştım arkadaşlar. E, son bir bayram öncesi, bayramdan sonra bakalım Sasa nerelere gelebilir. Bunları bir e, sizlerle konuşalım. En son yaptığımızda e, ne demiştik? Sasa yirmi sekiz seksen ve yirmi dokuz yirmi bandı arasında seyir seyrederse yukarı kendini atabilir. Şurada yukarıda otuz bir liralık bir fibosu var. otuz bir otuz, otuz bir kırk diyelim. Bu fibonun üstüne çıktığı takdirde yukarıda kendini bir anda otuz beş liraya doğru gidecektir dedik. Ama oralara tutunamadı. Tekrardan geriye geldi Sasa. E, dediğimiz gibi otuz on dört bandına geldi. Bizim şimdi bundan sonra ne olur Sasa'da? Bayramdan sonrası ne olur? Yatırımcı, çünkü bayram geldi. Birazcık e, küçük yatırımcı olsun, e, büyük yatırımcı olsun. Biraz kendini e, tabii ki garantiye almak için e, hisseden çekildi. Bayram sonrası hissede neler olur? Onlara bir e, göz atalım. Bizim burada e, beklentimiz yirmi sekiz liralık bir yirmi sekiz elli bir fibosu var bu altta. Buraya kadar da kendini tekrardan e, pazartesi günü, yani bayramdan sonra salabilir arkadaşlar. Yani burada beklemekte fayda var. E, şöyle ki alsatçı arkadaşlar için söylüyorum. yirmi sekiz bandını bekleyebiliriz. Yani yirmi sekiz bandına geldiği anda e, alıp yukarıda tekrar otuz bir liraya kendini atabilir. Yani alsatçılar için güzel bir fırsat verebilir. Uzun vadeci arkadaşlar için dediğim gibi yirmi beş liralar artık gelmeyecektir. Buralar sondur. En son geleceği yer yirmi sekiz lira ve güçlü desteğe burada yirmi yedi liralık bir güçlü bir desteği var. Şu çizgimizi şuraya alalım. Hatta yirmi sekiz ellilik bir güçlü bir desteği var. Zaten burada fibosu da var. Biz yine de yirmi yedi altmış altı olarak da güçlü desteğini değiştirelim. yirmi yedi idi en son. Bunu yirmi yedi altmış diye bir e, güncelleyelim arkadaşlar. Altta güçlü destek yirmi yedi altmış. Ee, burada yirmi beşleri buradan kaldıralım. Yukarıda şimdi bizim e, bu yirmi sekiz dirençleri kaldıralım. Zaten bunlar eski baktığımız dirençlerdi. yirmi sekiz seksenleri ve yirmi dokuzları kaldıracağız. Ve şurada şimdi güçlü bir direnci otuz bir lira var ve burada otuz seksen dört var arkadaşlar. otuz seksen dört e, güçlü bir direnç. Hatta otuz bir lira ilk otuz diyelim. Şurada bakın şurada bir direnci var.
otuz seksen. otuz seksen güçlü bir direnç. Onu şuraya not alalım hemen. otuz seksen. otuz seksen güçlü direnci yazalım. Ve, ve buradaki otuz bir lirada otuz bir lirada direnci var. otuz bir lira ve otuz bir seksen buradaki bizim pazartesi günü artık bayramdan sonraki ilk pazartesi açılış gününde bir e, direnç olarak karşımıza çıkacak. Yani bu iki, yani otuz bir ile otuz bir ile otuz seksen arasında e, Sasa'mız buralarda oynayacak. Ve yukarıda e, dediğim gibi otuz bir otuzluk bir fibosu var. Burayı tekrardan deneyecektir. Burayı zorlayacaktır. E, zaten e, otuz ikilere kadar çıkmıştı biliyorsunuz. Ve yukarıda da otuz iki altmışlıkta bir güçlü bir e, direnç daha olacak. Yani onu da yazalım. Onu da buraya not alalım. Onu da unutmadan otuz bir seksenlik bir direnci var. otuz bir nokta seksen direnç. Bu direnç de önemli bir direnç. Yani yukarıda artık bunu e, yukarıyı e, kenetlemek açısından diyorum. Yani Fibo'yu kırdıktan sonra yukarıda otuz bir seksen e, bizi bekleyecek. Yani ilk etapta otuz seksen, otuz bir ve otuz bir seksenler bunlar önemli dirençler arkadaşlar. Bu dirençleri kırdığı takdirde Sasa hızlı bir şekilde yukarı doğru otuz beşlere doğru gidecektir. Benim kendi şahsi fikrim kırk orta vadede benim kırk beklentim hala devam ediyor Sasa'da. Biliyorsunuz bugün portföy listesi de açıkladım. Portföy listesinde de Sasa'yı artık her ay yapacağız. Portföyünü haftada bir yapmaya çalışacağız. Orada da Sasa benim ilk listede, ilk listede ve otuz lirayla almıştık Sasa'yı. Biliyorsunuz yirmi sekiz küsürden almıştık. Şurada notlarıma bakayım. yirmi sekiz otuz dörtten biliyorsunuz elimizde Sasa var artık. Yani kendi portföy hissemizde. Dediğim gibi yine Sasa yirmi sekiz elli lira pazartesi dokunacaktır. İlk bayramdan sonraki pazartesi yirmi sekiz elli lira kadar gelecektir. Oradan sonra güç alıp tekrardan yukarılara doğru gelecektir arkadaşlar. Onu bekleyeceğiz. Yani pazartesi günkü dediğim gibi bayramdan sonraki ilk videosunu da yaparız. Tekrardan yani bayramdan sonra pazartesi salı gibi yaparız videosunu büyük ihtimalle Sasa'nın. Ee, şimdi bir değerlendirme yapmak için ben yapmak istedim. Dediğim gibi Sasa'da bir olumsuzluk yok arkadaşlar. Ee, ama şöyle bir şey var. Dediğim gibi Buradaki e, otuz bir kırkları ve otuz bir otuzları, şuradaki otuz bir otuzları Fibosunu burada e, şeye alacağız. Yani dikkat edeceğiz burada otuz bir otuza ve otuz seksenlik bir direnci var. Burayı kırarsa yukarı doğru çıkacak. Ama kıramazsa dediğim gibi altta e, altta destek olarak yirmi sekiz elliye kadar gelebilir ve e, güçlü bir desteği de yirmi yedi altmış. Ama burada yirmi sekiz elli bir fibosu var. Biz bunu yirmi sekiz altmış da yapabiliriz. Yani buraya kadar da kendini e, salabilir Sasa. Oradan güç alıp tekrardan yukarı çıkabilir. Dediğim gibi alsatçılar yirmi sekiz elliyi beklesin. Uzuncular uzuncular şu anda hiçbir şey yapmasın arkadaşlar. E, uzunda alan arkadaşlar şurada yirmi beşlerde alanlar inşallah almıştır, yirmi beşlerde yirmi yedilerde alan arkadaşlar için bekleyin. Yani Sasa daha da güzel yerlere gelecek. Sasa'da bizim yolumuz uzun. Ee, yani yatırımları devam ediyor. iki bin yirmi üçe kadar yatırımları var. Ve iki bin yirmi üçten sonra Sasa'yı belki buralarda bile göremeyebiliriz. Yani bu e, fırsatları bize vermeyebilir. Ama Sasa'da dediğim gibi hala da e, olumlu gidişatlar var. Onlara da e, biz devamlı sizlerle yapmaya çalışacağız. Ben burada sizlere e, Sasa ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bayramdan sonra e, tekrardan Sasa'yı yaparız. Dikkat edeceğimiz noktalar otuz seksen ve otuz birdir. otuz bir bu dirençleri yukarı, yani buraları zorlaması lazım. Burada bir kapanışlar yapması lazım. Burada kapanışlar yaptığı takdirde yukarı otuz beşleri zorlayacaktır. otuz beşten sonra da otuz sekizler ve yukarıda bizim e, orta vadeli kırk liralık bir e, beklentimiz var Sasa'da. kırk liradan sonra biz e, Sasa'da karımızı hemen e, alacağız. Sonradan tekrardan e, göz gezdireceğiz. Yani bekleyeceğiz düşmesini. Dediğim gibi bu otuz seksen ve otuz bir lirayı bekleyelim. Buraları kırdığı takdirde yukarıya kendini atacaktır. Ama altta da dediğim gibi e, şurayı, yani şurayı kırmasın arkadaşlar. yirmi dokuz yetmiş, yani yirmi dokuz yetmişi kırarsa aşağıda yirmi sekiz elliye kadar gelebilir. Yani yirmi dokuz yetmişte önemli bir destek. Onu da yazalım. yirmi dokuz yetmişi de not alalım buraya. Hatta yirmi dokuz seksen diyelim veya. Evet. Destek. Onu da yazalım arkadaşlar. Bunu da ee, yani altta yirmi dokuz yirmi dokuz seksenin altına e, inerse altta yirmi sekize doğru bizi yirmi sekiz elliye doğru gitme olanağı var.
Burayı bekleyeceğiz. Yani yirmi dokuz seksen e, ve e, yirmi sekiz elli arası düşüş e, olursa buradaki Fibo'yu e, öngöreceğiz. Yani yirmi sekiz elliyi yirmi sekiz elliden aşağıya düşeceğini de pek düşünmüyorum. Belki iğne atabilir. Şöyle bir iğne atabilir. yirmi yedi altmışa güçlü bir desteğini oradan tekrardan güç al, alıp yukarı doğru gidebilir. Ama bayramdan sonra ben Sasa'nın iyi olacağını düşünüyorum. Ee, tabii bu kendi şahsi görüşümdür. Kimseye de al sat tut tavsiyesi vermem arkadaşlar. Herkese e, bol e, kazançlar, iyi günler diliyorum.